Merhabalar, ben Tridi Pazarlama ekibinden Cem. üç D yazıcılarla üretim hizmeti almak için üç D modelleriniz hazır. Şimdi fiyat teklifi alma aşamasındasınız. Günlerce süren fiyat teklifi alma sürecinizi Tridi nokta co üzerinden saniyeler içerisinde gerçekleştirip ürün geliştirme sürecinizde zaman tasarrufu sağlayabilirsiniz. Tridi nokta co, Tridi ekibinin geliştirdiği yazılım sayesinde üretim hizmeti almak isteyen kullanıcıların online olarak sipariş vermelerini, tasarım doğrulama yapmalarını, fiyat karşılaştırabilmelerini ve verdikleri siparişlerini online olarak takip etmelerini sağlayan bir platformdur. üç D modellerinizi platform üzerinden yüklediğinizde geliştirdiğimiz yazılım saniyeler içerisinde seçtiğiniz teknoloji ve malzemeye göre fiyat hesaplaması yapar. Algoritmamız üretmek istediğiniz modele en uygun üretim hizmetinin fiyatlandırmasını gösterir. Tüm teknoloji ve malzeme seçenekleri için de ayrıca fiyatlandırmalar yapıldığından ürünleriniz için hızlıca karşılaştırma yapabilirsiniz. Uzun ve zahmetli e-posta süreçleri, telefon görüşmelerine gerek duymadan anında üretim hizmetiniz için fiyat ve termin görmüş, seçim yapmak için gerekli bilgilere ulaşmış olursunuz. Tridi nokta co'daki akıllı fiyatlandırma sayesinde siparişinizin hacmi ve miktarı arttıkça kazanç sağlarsınız. Siparişlerinizde yüz elli T L ve üzerisinde kargo ücreti ödemezsiniz. Tridi nokta co üzerinden aldığınız teklifleri geçmişe dönük olarak inceleyebilir, dilediğiniz zaman onaylayabilirsiniz. Tüm bilgiler kayıt altında tutulur ve geçmişe dönük olarak siparişlerinize ulaşma imkanı sunulur. Her bir siparişiniz için özel açılan sipariş sayfanızda bu siparişe özel konuları müşteri destek uzmanımızla görüşebileceğiniz mesajlaşma bölümü açılır. Siparişlerinizin her aşamasını sipariş sayfanızdan takip edebileceğiniz gibi siparişlerinizin durumlarını otomatik e-mail olarak alabilirsiniz. Siz de üretim siparişleriniz için Tridi nokta co'yu kullanın. Üretimde dijital dönüşümün konforunu yaşayın.